O yüzden 3 sıraya gittim. Tek sırada nasıl eklenir ve ikinci bitiş olarak nasıl yapılır onu da göstereceğim. Öncelikle tabii ki motife başlıyoruz. Şöyle bu mekiklerde de bir tavsiyede bulunacağım. Şöyle çok kaygan olanlar biraz zor kullanılıyor. O yüzden elimizi tuttuğumuzda böyle rahat hissedeceğimiz mekiklerden tercih ediyorum. İpimizi 2 karış kadar bırakıyoruz. Anca yetiyor. Alt ip kullanmayacağım. Alt ip yerine kendi ipinden kullanacağım. Yani ayrı ip bağlayıp düğüm yaparsak şimdi göstereceğim yerde kaba düşüyor. Şöyle birinci ilmeğimizi 2 ilmek yaptık. Şurada düğümsüz bir şekilde alt ipimizi yapmış oluyoruz.